Evet, MACAHEL' Vakfı Geleneksel Futbol Turnuvası iki bin yirmi beş yılı final e, maçı oynanıyor biraz sonra. An itibariyle Efeler Spor e, antrenman yapıyor. Hemen bu tarafta da Maral Spor e, karşılaşma yapacak. Yaklaşık bir saat süren maç sonunda şampiyon belirlenmiş olacak. Takımlara e, başarılar diliyoruz. Evet, şu anda Maral Spor seyircilerini alkışlıyor, seremoni yapıyorlar. Evet, Maral Spor'un e, futbol sorumlusu. Evet, şimdi e, Efeler e, seyircisini selamlıyor. Buradan anlaşılan e, zannediyorum Efe'lerin seyircisi biraz daha fazla. Evet. Evet. E, iki takım da güçlü. Yıllardır bu adeta Galatasaray Fenerbahçe ezeli e, rekabetine benzer. E, çoğu zaman Efeler Maral, Efeler Uğur ya da Maral Uğur olur ama daha çok Maral ve Efeler oluyor son yıllarda. E, bu vesileyle e, başta takım futbolcularına, takımların yöneticilerine ve emeği geçen tertip komitesine, e, vakıf yöneticilerine teşekkür ediyoruz. Evet, vakıf vakıfın e, yıllık etkinliklerinin içinde en önemli olan etkinlik. Evet Hacer Hanım. Ne oldu? Uğur yenildi. Kayalar ömründe ilk kez üçüncü oldu herhalde. Güzel, tebrik ederim.
Tebrik ettik yani.
He?
Güzel oynadılar.
Evet evet. Hak ettiler.
Evet, şimdi bir de şeye bakalım. Macahel Eğitim Kültür ve Dayanışma Vakfı'nın e, geleneksel futbol turnuvasına e, katılan takımlara destek veren sponsorları şöyle bir inceleyelim. Başta Modi Plastik.